Arkadaşlar selamlar, sevgiler. Burası İsviçre'nin Zürih şehri. Şöyle olduğum yeri size göstereyim. Burası bir Volkswagen bayisi aynı zamanda. Seat ve Skoda'nın da bayilikleri var. Burası çarşının merkezi. Çok kısa bir video çekmek istiyorum sadece sizi göstermek için. Biliyorsunuz dünyanın en zengin ülkelerinden İsviçre ama adamlar şehrin merkezinde bile gördüğünüz gibi koyun, şu gördüklerinizin hepsi koyun. Şehrin merkezinde buldukları yeşil alana bile hayvan koyup bir şekilde e, doğal bakımını sağlamışlar. Bakın olduğum yeri şöyle göstereyim size.